Canparem. Annemi iki bin altı yılında henüz elli yedi yaşındayken kaybettim. Ve yıllardır anne kelimesini söyleyemediğim için çok üzgünüm. Onu çok özlüyorum. Allah Şelale teyzeme sağlık, sıhhat, ömür ver. Çok şanslısınız. Sizi sürekli takip ediyorum. Annenize tam bir evlat olmanız, onunla harika bir şekilde ilgilenmeniz, bazen onu kızdırıp bizi güldürmeniz çok hoşuma gidiyor. Mutluluklar. Story'nizi izliyorum. Allah ayırmasın size, elimden geldiğince hediyeler hazırladım. Umarım beğenir. Ay çok zahmet ettim. Çelik ürünler olup denizde denizde banyoda kullanılan bir kararma satıyorum.
Kullanılabilir diyor.
Çünkü evde iki sokakta düzenli olarak her akşam beslediğim yedi sokak köpeği var benim.
Ya hem öğretmen hem takı satıyor.
Ya çok arttı onlar.
Ya bir de bize hediye. Vallahi ne diyeyim ki?
Ah vallahi çok teşekkür ederiz. İnan ki bizi üzdünüz. Instagram adresim ne bu? Yaşının ve sonun takıları incelerseniz sevinirim.
Tamam, bakarım ben onlara.
Uygun görürseniz size gönderdiğim takıları fotoğraflı Instagram adresime etiket.
Etiketlerim, merak etmeyin. Şimdi yapacağım.
Evet, sevgi diyorum, hiç özleyeceğim ben sizi, yine sever yine şekilde.